Bir insan karanlığın içinde olduğunu idrak etmediyse, günahkar olduğunun idrakinde değilse, içinde yaşadığı iç dünyasının huzursuz olduğunu, esenlikten, ışıktan, sevgiden, bütün insani değerlerden mahrum olduğunu anlayamıyorsa, anlamıyorsa, eğer gerçeği arama gibi bir derdi yoksa, Hristiyanlığın o insana verebileceği hiçbir şey yok. Eğer bir insan hasta olduğuna inanmıyorsa, hasta olduğunu düşünmüyorsa ama hastaysa doktora ihtiyaç duyar mı? İlaca ihtiyaç duyar mı? Biz ona ilaç versek bile almak ister mi? Aslında İsa'da olmayan insanların pek çoğunun, bizlerin de geçmiş dönemde içinde bulunduğumuz durum bu değil mi?